Yine bir güneşin batışında izledim yolu. Hızla yürüyen, gözümün kilometrelerce uzaktan bile seçebildiği yürüyüşünle gelişini bekledim. Annem hala aynı yerde oturup aynı pencereden bakar. Bense balkonda hayalini seyre düşerim. Korkardım ambulansın siren sesinden. Artık geçmiş o korku baba. Sirenlerin içinde bu ömrüm. Dağıttım biraz daha kendimi. Ama yapmıyorum kızdığın şeyleri. Eve geç kalmaya korkardım kızdığından. Evin yolunu şaşırmışçasına geç gittim gidişinden sonra. Sabah geç kalmışlığıma kızmanı bekledim. Yokluğunu anlayana kadar. Tıraş olurken izledim. O jilet yüzün nasıl kesmez diye şaşardım. İleride sakallarım çıkınca bana da öğretirsin diye bekledim. Şimdi her gün tıraş oluyorum baba. Sen göstermedin ama seni izlediğim gibi yapıyorum. Kesmiyorum yüzümü baba. Dönüp baktığımda şöyle bir geçmişe geçmemiş baba. Yıllar geçmiş ama çok şey geçmemiş. Hala aynı hüzün var. Hala aynı acı var. Geçenlerde birisinin kimliğini gördüm. Doğum tarihiniz aynıydı baba. Gidişinden sonra yaş hesaplamayı ilk defa yaptım. Yüzüne bakıp biraz daha ağarmış saçını düşünerek ona şöyle söyledim. Babamla aynı gün doğmuşsunuz. Yaşasaydı o da 48 yaşında olacaktı.